Car Parking'in dokuzuncu bölümündeyiz arkadaşlar. Car Parking'in dokuzuncu bölümünü de çekiyoruz arkadaşlar. Yarın da onuncu bölüm. Arkadaşlar yarışımıza başlıyoruz.
Ben de geliyorum. Şöyle gireyim.
Hayvan, ben çölde değilim.
Ya.
Sancar geri zekalısın ya.
Korkma ben oraya gelirim.
İkinci yol, ikinci yol.
Ya bir saat olur mu?
yedi saat çekmeyeceğiz hayvan. on dakika çekeceğiz.
on dakika çekmiyorum.
Araba ne güzel gidiyor. Hayır, vuracağız. Sancar çok kötü. Hayır.
Ya.
Önüne bak geri zekalı. Ah.
Cip
Yola düş. Lan senin cipin ölsün. Gitsin. Gidiyoruz. Hayvan ya, vurdu arabayı. Arkadaşlar dokuzuncu bölümü de Sancar'la çekiyoruz. Sancar'la bu bölümü beğendiyseniz yorumlara beğendik yazarsınız arkadaşlar. Oo, çok kötü gitmiş araba. Benim arabam.
Benim tamir etmem.
Gidiyorum. Sancar Car Parking koy. Lastik patlasın lan. Sancar. Car Parking çok güzel bir oyun değil mi ya? Gidiyoruz. Uçuyoruz. Hayvan vurdu. Counter Strike mı? Yakında çekelim. Arkadaşlar bu arada size güneşin gölgesi.
B M W gördüm.
Arkadaşlar bu arada size Güneşin Gölgesi dizisi final oldu demiştim ama yeniden başlıyor. Plato kuruluyor arkadaşlar. Yakında başlıyoruz.
Güneşi gö- güneşin gölgesi. Bataklık Minecraft ikinci sezonda güneşin gölgesi olarak yayınlanacak arkadaşlar. Dev plato kuruluyor ve suyun altında aksiyon başlıyor.
Minecraft mı çekiyorsun lan sen? Ha? Hı?
Arkadaşlar dev plato beş dört gün içinde kurulacak arkadaşlar. yirmi yedi Ekim'de başlıyoruz. Sancar'da yeni döneme başlayacağız.
Ne sancar sancar lan? Oynamıyorum.
Geri zekalı hakikaten ya.
Ben o vakit çünkü dedim.
Çinkent'e mi gideceksin? Arkadaşlar
Ben kızdım.
Arkadaşlar Sancar Türkiye'ye gidecekmiş. O yüzden Sancar yeni sezonda olmuyor. Ben oluyorum. Ne oldu ya?
Benzin lazım değil lan bana.
Lan oyunun sesi gitti alt tarafı.
Bana ne? Ben böyle süreceğim. Boom. Araba uçtu.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ne yazık ki kimse aramıştı. O yüzden ses açılmamıştı. Kusura bakmayın. Başka arabayla yarışacağım.
Oğlum tren gördüm lan.
Tren. Ee, ben arabamla yarışacağım da şu insanı değiştirelim.
Oğlum B M W'ye geçiyorum.
Erkek yapalım şunu ya.
Eşek.
Evet. Arabayı da kırmızı yapalım.
Kırmızı ben cipte yazıyorum lan. Kara cip.
Evet. Sancar ya. Ne oluyor?
Ben bilmem.
Hayır, gökten düşüyorum Sancar. Olamaz, yarış pistine düşeceğim. Yarış pisti çok kötü.
Bak lan benim sesime. Bak.
Geri zekalı.
Bak şimdi sese bak sese.
Oo, çok kötü.
Şimdi bak buna bak buna.
Oo, yola düştüm. Gidiyoruz.
Hmm.
Evet. Gidiyoruz. Oldu mu Sancar ya? Hayır, hayır. Çok kötü. Arkadaşlar, Güneşin Gölgesi dizisi dokuzuncu bölümüyle başlayacak. Arkadaşlar, dev plato kuruldu. Siz de kamera arkası bölümünden gördünüz. Dev bir plato kuruluyor. dört gün içinde bu platoyu hazırlamamız lazım. on üç Ekim'de başlayacaktık ama biraz sıkıntı yaşandı. Hayır, gidiyoruz.
Hayır, gidiyoruz. Sancar neredesin ya? Seni göremedim.
Ben bak. Ha? Ben o, o çöldeyim.
Lan senin çölünü ben.
Çölde dağlar gibi bir şeyler oldu.
Evet arkadaşlar, bu bölümde efsane bir bölüm oldu. Evet, bu bölümde efsane oldu arkadaşlar. Bilmiyorum benim için. Ama sizin için oldu mu bilmiyorum. Ama kesin olarak geberdi bu araba. Yeni araba için like atmayın veya abone olun arkadaşlar. Yarın onuncu bölüm gelecek. Yarın saat gece onuncu bölüm gelecek. Hoşçakalın, görüşürüz. Bay bay. Sancar sen de bay bay de.
Bay bay.
Emoji açtık ya.